Bugün I Am Cat oynuyoruz. Bunun VR hali var. Ama bizde kollu VR olmadığı için direkt normal izleyerek oynanabilen VR olduğundan dolayı mobil halini oynayacağım. Hadi bakalım. Ben bunu önceden oynamıştım arkadaşlar. Bunu böyle babaanne ben hatta sopa düştü şuradan. 196 balığım da var, anlamışsınız önceden oynadım. Görevlerim de bitti. Ayrıca ben şu kasayı da açtım. Ve şöyle bir bug buldum ben. Şöyle babaanne gel bakayım. <clears throat> Böyle yaptığınızda babaanne twerk atıyor arkadaşlar. Babaannenin el ayağı bir yerlerde dolanıyor işte. Bın kafası bıngıl bıngıl sallanıyor, kurban oldum. Şimdi bu kalksın, ağzına sabah fırlatınca dişlerini sökebiliyoruz. Burada boklarımız var. Geliyor. Geliyor. Hissettim. Satır değil. Allah. <laughs> Satırı da fırlatırız olur. Dur. Bak. Kızgın mı duruyorsun lan? Sen hala kızgın mısın? Bak. Babaanne beni sinirlendi. Aha bak dişi çıktı arkadaşlar. Bakın dişi çıktı. Aldım kaçıyorum. Kaç. Yukarı çıkmamız gerek. Koş. Koş. Fırlat dişi. Baba nerede dişlisin? Arkadaşlar ben DNS kapatıp geliyorum. Hatta reklam gelmemesi için size de göstereyim. Bir dakika. Neydi onun adı? Dur, buraya yazmamız gerek yok. Bağlantı paylaşım. DNS'i buna bağlıyorsunuz ve tamam, geri girdim. Evet, şu an reklam gelmemesi gerekiyor. Reklam gelirse videoyu durduracağım, yeniden gireceğim. Muhtemelen tekrar reklam gelecek. O yüzden hızlıca çık gir yapalım. Şurada. Nerede lan? Heh, burada. En son gönderdiğim videodan bir spoiler vereceğim. Biri bana az önce PKX'e oynarken bana takipçinim diyor. Bana hediye vermiyor arkadaşlar. Çok garip ya. Beni tanıyor. Takipçinim diyor. Video oyunu dedim. Bana kalp atıyor falan. Uuu falan atıyor böyle. Pet vermiyor çocuk. Gidiyor bana, gidiyor bana, ben 5 seviye Nura veriyorum. O Nura veriyor ama bana gidiyor fluff veriyor. 1 seviye. Ay 3 seviye. Böyle takipçi mi olur kardeşim ya?
Şu saate bir bakacağım bir dakika. Şöyle. Fırlatayım mı? Fırlattım. Babaanne. Allah. Hii, beni kucağına al. Kucağına al beni. Kucağına al beni. Ya bir yerde kucağa alıyorsun karı. Burada niye almıyorsun lan mal? Bir yerde kucağa al. Dur babaanne sana tırmanacağım. Tırmanıyorum. Yum. Yum. Arkadaşlar babaanne tırmanabiliyorsunuz oyunda. Koca, koca popolum benim. Popuşuna şaplak atayım mı? Evi süpürüyorsun da ben seni tırmanayım mı şimdi? Babaanne bunu yapmak istemedim. Kaç. Abuzittin gel buraya. Gel. Abuzittin kızma. Kaçacağız babaanneden gel. Çık çık çık. Babaanne neyse ki yukarı çıkamıyor değil mi Abuzittin? Fırlatayım mı seni lan? Geç koltuğa. Seveyim mi seni? Ya Abuzittin düz dursana. Kafa üstü durdu şimdi. Sinirlen sinirlen. Gel buraya yapacağız. Düz. İyi peşimden geliyor ama. Gelemiyorum la gel buraya. İyi gel. Gel aşağı iniyoruz. Sen aşağı inebiliyor musun? Oho sen eski modellerden kalma bir robotsun herhalde. Baksana yuvarlanarak iniyor. Gel. Lan. Gel artık. Abuzittin özür dilerim ama. <laughs> Gel buraya seni babaanneye fırlatacağız. Gulu gulu zemzem. Anam. Abuzittin dışarı izlemek güzel mi? Gel. Niye böyle düşüyorsun lan sen? Ha öyle düşme artık. Hele şükür. Aç gözlerini gel. Oho sen eski modellerden kalma robotsun. Babaanne bile senden daha hızlı. Koca popolu. Ne? Anneme açlıktan ölme taklidi yapıyorumdur. Anne. Açlıktan ölüyorum. Ama bir yandan o beni öldürecek. Abuzittin gel. Abuzittin geliyor. Abuzittin seni de öldürebilir. Gel buraya.
Abuzittin o seni de öldürebilir, tamam mı? Dikkatli ol. Tamam mı? Hadi gel. Dur gel, tırmanmamız gerekiyor, seni alacağım. Kızma be. Abuzittin dur. Babaanneye şimdi plan kuracağız. Pardon. Tamam. Burada dur, tamam mı? İnme aşağı. Babaanne. Allahu Ekber. Abuzittin. Hayır. Fark edecek sandım. Abuzittin de yukarıda kalmıştı. Bak Abuzittin beni takip etme, tamam mı? Uyu sen orada. Seni yan koyayım hatta ben. Takip etme beni. Ben yanına geleceğim senin. Lan. Oğlum ne oluyor? Biraz kaç. Aa, yine enayi baktı oraya. Beni bulamıyorum lan. Zortingos. Abuzittin. Uyuyakalma burada. Hey, gel. Gel bu sefer babaanneyi kızdırmayalım gel. Eski model robotum benim. Türkiye'de milyonlarca liraya satılan robota eski model diyorum. Abi ama o robotlar o kadar öyle yavaş değil ki. Babaanneyi akvaryuma sokmayı deneyeceğim ben. Babaanne. Gel. Hop. Valla şu an oynadığımdan beri babaanneyi hiç akvaryuma sokmayı denemedim. Lan! Lan! Hayır! Hayır! Abuzittin olamaz. Baban hepsi yüzünden. Ya. Babaanne bir çık ya. Hayır. Abuzittin öldü. Ya ilk bölümden Abuzittin'i kaybettik. Ya Abuzittin yüzünden burada. Ne diyorsun mal karı? Abuzittin. Hayır. Hayır. Kafası kırmızı olmuş. Bir dakika ya. Abuzittin öldü ya. Arkadaşlar Abuzittin öldü. Neyse yeniden yaparız. Abuzittin her bölüm garip bir şekilde yeniden doğuyor ya. Çok garip bir robot ha.
Hadi. Evet. Abi ben ya şu K-kart nerede arkadaşlar? Bilenler varsa yorumlar yazabilir mi? Şu K-kartı ben bir türlü bulamadım. Kasayı bile açtım. Ama içinde K-kart yoktu. K-kartın nerede olduğunu hala bulam çözemedim ki. Ya sen K-kartın yerini biliyor musun ne? Kızma oğlum. K-kart sende mi? Böyle garip bir kedi kartı olması gerekiyor. Bunların içinde de yok. Kartı nereden alacağız ya? Babaanne 100 kere öldürünce mi kart veriyor bize? Yoksa gizli bir yerlerde mi saklı? Ya ne güzel garaj falan vardı ya. Belki buranın içindedir. Babaanne bir dakika, seni devirmem gerekiyor. Abuzittin'in sesi geliyor, kendisi yok. Evet arkadaşlar, bu arada o kasayı nasıl açtığımı göstereceğim şimdi. Evet. İçinden gri bir şey düştü. Bunu alıyorum. O gri şeyi alıyorsunuz. Ne oldu lan, dışarı çıkamıyor mu? Sen düzel de ben Abuzittin'i alıp kaçacağım. Peki ben seni alıp geleceğim, tamam mı? Ben birazdan seni alacağım. Evet, bunu aldım. Hala gelmeye işte çok garip bir sesi geliyor ya. Takalım. Bakın buranın içinde de K-kart falan yok. Paralar da K-kart değil yani, takamıyoruz paraları. Bir dakika ya. Ya K-kart nerede bilen var mı arkadaşlar aranızda hiç? Bu ne oğlum, baykuş çok korkunç bakıyor. Dur. Buradan böyle Abuzittin'in yanına atladık. Mini bağa. Lan sen de her şeye kızacaksın sen de he. Gel lan buraya. 3, 2, 1. Abuzittin'i basket atacağım. Bir dakika arkadaşlar. Abuzittin basket olacaksın. Aa, olamadı. Abuzittin geçen bölümde öldüğünde ağlıyorduk. Yay. Basket. Bir dakika, şarjım bitiyor.
Telefon dön artık. Şarjım çünkü 18, birazdan telefon donmaya başlayacak. Taktım. Tamam. Şimdi devam edelim. Ya bakayım, bir kere daha basket atacağım sana. Yatamadım. Hoppa. Kafama devrildin hayvan. Aslı hayvan benim. Kaktis. Allah vallahi fark etti. Tırman tezgahı, tamam. Geç arkaya. Saklandım ben. Saklandım. Kesinlikle çok güzel saklandım. Vuramadım lan. Ne oldu lan karı? Şimdi bir dakika. Babaanne bence oturmaya gelme. Yani ben tavsiye etmiyorum oturmanı. Hadi gel televizyon izleyelim beraber. Ne ya? Kanallarda hiçbir şey yok. Başlarım böyle kanalı, kapat şu televizyonu. Babaanne hadi gel gel otur. Gel gel. Gel otur otur gel. Gel babaanne otur. Evet gel gel bak otur otur. Babaanne otur otur. Şimdi o popon daha çok şişecek senin. Otur oraya. Hadi. Evet. Ben de böyle yaparım o zaman lan. <laughs> Sanırım Abdüldeniz lan. Sanırım birazcık fazla kızdırdık babaanneyi. Babaanne. Abdüldin git babaanneyi öldür. Allah belasını versin senin gibi robot. Lan geliyor. Abdüldin dikkatli ol. Babaanne ne yapıyorsun? Ben bir şey yapmadım. Abdüldin gel.
Gel otur oraya. Seni akvaryuma atacağım, gel buraya. Gel balıkları yem olacaksın sen. Bana ne? Bir önceki bölümde ağlıyorduk sen ölüyorsun diye. Şimdi seni atacağız. Hadi görüşürüz. Kafası kırmızılaştı şimdiden. Ölüyor çünkü çocuk. Çocuk dediğimiz robot ha. Robot ölüyor çünkü. Ne oldu? Abuzi'den öyle de seviniyor mu lan? Twerk atacak şekilde duruyor. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Dur, bu benim zamanım. Vaşak. Toprağa da mı fırlattık lan? Babaanne al ye. Salatalık. Güzel mi tadı? Kumandayı babaanneye fırlatacağım. Şak. Babaanne bak kaktüs. <clears throat> Bir dakika. Karı bak sakın bana dönme. Pip pip puf. Aa, tırman. Tırman kedi. Babaanne. Ne oldu, kendini yere attı? Mal ya. Gitti saksının şeyine takıldı. Saksıya takıldı gitti. Sen benden başka kedilere mi bakıyorsun lan? Al lan. Bu evde benden başka kedi heykeli bile olamaz. Ne olursa patlatacağım onu kafanda karı. Şimdi tekrar düşecek. Nasıl oldu lan? Baba sen kalktığın gibi düşüyor. Bence daha kalkma. Nazar değiyor sen kalkınca. Babaanne çok nazarlı bir dede. Babaanne çok nazarlı bir nene. Oo, slow motion mu oluyor? Wow. Kitaba takılsaydı keşke. Slow motion. What? Bence düşmedi, hiç slow motion değildi. Babaanne gel gel sen kitap okusun biraz. Al. Bu sefer öldürebilir. Yes. Boksörlerden kim kaldı lan?
Babaanne nazar değiyor işte, kalkma diyorum. Nazar değiyor kadın. Allah. Lambanın üstüne çık kedicik. Ne oldu lan, yetişemiyor mu? Hop. Lan bu ne? Oo, çok büyük. Oğlum yüzümü kaplıyor. Bir bok göremiyorum. Ha, dişsiz dişsiz konuşuyor. Oğlum. Çok büyük bir şey pat. Belki saksılar kırınca içinden key card çıkıyor. Bu ne oğlum? Babaanne uyanmazsan sevinirim, bir şey deniyorum. Bu ne oğlum? Buraya nasıl kitap soktunuz? Lamba falan olabilir mi? Lambayı getiremiyoruz. Babaanne sen mi saklıyorsun bu key card? Nerede bu key card ya? Allah'ım yarabbim, çıldıracağım. Ben artık garaja geçmek istiyorum. Bütün görevleri tamamladım zaten. Key card istiyorum ben. Key card'ı verin bana ya. Key card nereye koymuş olabilirsiniz ki? Key card nerede ya? Babaanne nereye sakladın sen şu key card'ı? Üf, başlayacağım böyle işe ya. Arkadaşlar neyse, bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu videoda edit yoktur bu arada. Niye edit yok diye sormayın. Çünkü üşeniyorum. Benim de bir yorum hakkım var. Yani dinlenme.